Savaş yok. Hemen ondan başlayayım ve net bir şekilde söyleyeyim. Savaş çok daha farklı bir şey. Ben bunun ismini oyun değiştirici angajman dönemi olarak koyuyorum. Daha önce de bildiğiniz gibi yasal çerçevesi TBMM tarafından o tezkereyle belirlenen bir süreç başlamıştı. Ve angajman kuralları da Ocak 2014'te, Eylül 2014'te, Ekim 2014'te kullanılmıştı. Obüs toplarıyla IŞİD hedeflerine yönelik bir takım atışlar gerçekleştirilmişti. Şu anki farkı ise bir devreye hava kuvvetlerinin girmesi. İlk defa hava kuvvetleri devreye giriyor. Fakat onda bile siz de haberlerde gösterdiğiniz Türkiye sınırlarına kalmak kaydıyla devreye giriyorlar. Yani yine hava kuvvetlerinin Suriye topraklarının içerisine girmesi söz konusu değil. Fakat hava kuvvetlerinin girmesi artık oyun değiştirici bir faz içerisinde olduğumuzu bence gösteriyor.
Ufuk Ulutaş, peki
Diğer kısmı ise yine belirttiğiniz gibi Amerika ile olan koordinasyonda bir artış. Ben Türkiye'yi o uluslararası koalisyonun bir üyesi olarak henüz görmüyorum. Türkiye muhtemelen bu süreçte kendi güvenlik ihtiyaçları doğrultusunda müstakil hareket etmeye devam edecek. Fakat içeride kendisinin yapmak istemediği bir takım şeyleri, operasyonları Amerika ile koordinasyonlu bir şekilde yine Türkiye'nin sağladığı istihbarat çerçevesinde Amerika'ya aslında yaptıracak. Bu noktada o... Evet, duyabiliyorum.
Ufuk Bey, şunu sormak isterim. Şimdi biraz önce dediniz ki yaşananı nasıl tanımlıyorsunuz diye sordum da oyun değiştirici angajman dönemi geçtiğimiz süreç dediniz. Oyun değiştirici derken bu yeni oyunu nasıl tanımlarsınız?
Evet.
Nedir o yeni oyun?
Hı hı. Şimdi biliyorsunuz IŞİD bizim sınır hattımız boyunca Fırat'ın doğusundan, batısından Azez'e kadar olan bölgede aktif. Coğrafi olarak orayı kontrol ediyor. Ve Türkiye aslında daha önceki dönemde o bölgeye ekstra bir hassasiyetle yaklaştığını belirtmişti. Bir taraftan PKK'nın burayı ele geçirmesine göz yummayacağını, diğer taraftan da IŞİD ve PKK üzerinden o coğrafyaya yapılan bir takım etnik mühendislik çabalarına da göz yummayacağını belirtmişti. Orada biliyorsunuz Türkmen nüfusu yoğun, Arap nüfusu yoğun ve kritik sınır kapılarına ev sahipliği yapıyor. Azez bunlardan bir tanesi. Orada muhtemelen ortaya koyulmaya çalışılan, o değiştirilmeye çalışılan oyun IŞİD'in tamamıyla coğrafi olarak o bölgeden çıkmasını sağlayacak. Bir taraftan Türkiye kritik müdahalelerde bulunurken diğer taraftan da sahada bu toprağı, bu coğrafyayı kontrol altına alacak unsurlara, ki Suriye muhalefetinden bahsediyorum, yardımda bir artış olacaktır. O coğrafyada, yani fiziki olarak Türk askerinin girmeyeceği coğrafyada bence yeni dönemde, oyunun değişeceği dönemde aktif olacak unsurlar o bölgede aktif olan Suriyeli muhaliflerdir.
Aslında bugün şeyin o ateşin yapıldığı, hava saldırılarının yapıldığı coğrafyada tam Suriyeli muhaliflerle IŞİD'in birleştiği, temasının yaşandığı bir coğrafyaydı. O Hivar Kilis denen köyde IŞİD'le muhalifler arasında çatışmalar, ki muhalifler dediğimizde Cephet-i Şamiye'den bahsediyoruz büyük oranda. IŞİD'in çatışma yaşadığı bir bölgeydi. Tam o kritik bölgeye muhtemelen bir önümüzdeki süreçte bir takım nokta atışlarda bulunulduğunu göreceğiz. Çünkü şu var, Türkiye sadece obüslerle veya hava saldırılarıyla, sınırları geçmeden yaptığı hava saldırılarıyla, Amerikan hava saldırıları eklense dahi arazide IŞİD tehlikesini tamamen ortadan kaldırma bence opsiyonuna, potansiyeline sahip değil. Sahada çarpışan bir takım unsurların devreye girmesi lazım. Tam o aşamada da bence Suriyeli muhalifler devreye girecek.